Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaklaşık dört aydır takla dönmeyen, hatta takla dönmeyi bırakın götlemeyen <laughs> bir yavrumuz dört aydır beş aydır dümdüz yabani gibi uçuyordu. Sonunda bugün götlemeye başladı. Aşka geldi herhalde arkadaş. dört aydır arkadaş dümdüz yabani gibi uçuyordu. Posta nasıl uçuyorsa bildiğiniz posta gibi uçuyordu. dört aydan sonra bugün ilk defa Bismillah götlemeye başladı. Arkadaşlar bu iş sabır işi, emek işi. Yani ne kuş yerde belli oluyor, ne de her zaman bildiğiniz kuşun altından dört dörtlük hayvan çıkıyor. Bazı şeylerden hemen vazgeçmemeniz gerekiyor. dört aydır elli kişi dedi bana bu hayvanlar tutmadı, olmadı filan diye. Terbiye de önemli. Sağa sola hiç kondurmadan yerlerini indirmek gerekiyor arkadaşlar.